Sohbet etmeye devam edeceğiz. Çünkü oturuyor, yerli yerine oturuyor sanıyorum bazı şeyler. Bir de her şeyden önce bahsettiğimiz inanç uygulamalarında özellikle Protestan inancının temel olarak iki büyük sakrament, yani bir giz diyorlar ona ama yani manevi manada anlamı olan iki büyük sakramenti var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi vaftiz, bir tanesi de Rabbin sofrası. Şimdi tabii ki bunun birçok Hristiyan veyahut da İsa'yı izlediğini söyleyen insan bazı uygulamaları yapıyor ama ne yaptığını bilmiyor ya da tam olarak anlamını bilmiyor. Katolik ve Ortodoks diğer kiliselerde ise, klasik kiliselerde bu sakramentler 7 sakrament olarak karşımıza çıkıyor. Bazen onun için mesela klasik kiliselerde evlilik sakramenti, hastaya yağ sürme sakramenti gibi sakramentler var. Bunların nedeni, niçini, hangisi doğru, hangisi yanlış, hoş geldin. Bunları tartışacak falan yani gerek yok zaten. Çünkü inanç ve uygulamalar adı üstünde, inanç ve uygulamalar. Ama biz özellikle 17. yüzyıl reform hareketlerinden sonra baktığımızda iki Mesih İsa'nın kendisinin dahil olduğu iki tane sakramenti önemli sakrament olarak görüyoruz. Bunlardan bir tanesi baptizmo, vaftiz dediğimiz ve genelde tam olarak ne olduğunu bizim halkımız arasında bilinmeyen ve farklı farklı bazen işte gavur olmak <laughs> benzeri kelimelerle yorumlanan bir kelime. Ama vaftiz batıp çıkarmak bir anlamda tam benzemese de sanki bir gusül abdesti alıp inancın başlangıcını yapmak tarzında bir olay vaftiz. Vaftiz aynı zamanda tabii ki dinler tarihini biliyorsak, eski antlaşmayı biliyorsak vaftiz aynı zamanda bir anlamda sünnet olayının kadın erkek bütün kişilere, yani inanan kişilere uygulanması anlamında, Mesih'i izleyen kişilere uygulanması anlamında aslında bir inisiyasyon dediğimiz, tabii bunun Türkçesini söylemeniz lazım. Nasıl bir tarikata bir şeyh efendinin Anadolu'daki bir derviş olarak bir yere katılmak için bazı törenler varsa, vaftiz buna benzer bir yeni hayata doğuşu simgeleyen bir olay. Yeniden doğmak aslında yürekte olması gereken bir şey. Ama yürekte olanı da simgesel olarak ve ruhsal olarak ifade etmek için zaten Yahudi geleneğinde var olan bir kez yapılmayan aslında sürekli yaptıkları bazı günler, aylar, hanımların hayız aylarında, periyot zamanları sonrasında bir aklanma, bir temizlenme anlamına gelen suya batıp çıkma Yahudilerde vardı. Ve bir de Yahudi inancına, Museviliğe gelmek isteyenlerin üç tanık önünde yine çıplak olarak bedenen suya girip çıkmaları vardı. Bu Mesih inancında zaten var olan uygulama inanca girişin, yani evet Mesih'te artık ben yeni bir insan olmaya karar verdim, yeni doğuşa giriyorum tarzında. Bunu tasdik eden aynı yine Yahudilikte olduğu gibi üç tanık önünde ve daha fazlası önünde de tabii ki böyle bir suya girip çıkma tarzında özellikle Baba, Oğul, Kutsal Ruh'ta tek bir olan Rabbin adıyla demek kaydıyla bir başlangıç, bir giriş, bir adım. Ama daha önce dedik aslında bunun en büyük meselesi Hezekiel'de. Hezekiel 36. bölümde yazan Hezekiel peygamberdeki söze binaen ne diyor? Orada da ruhla suyla temizlenip pak kılınacaksınız ve size yeni bir yürek verilecek. Bu çok önemli. Bakın vaftizi biz böyle anlarsak çocuklarımıza, kendimize, çevremizdeki insana, yani bir ölme dirilme hadisesini sembolize etmektir vaftiz. Yoksa falanca filanca mezhebe girmek, elbette ki mezhepler kendi sistemlerine göre bunu uyguluyorlar ama kadimden gelen, eskiden gelen, peygamberlikten gelen, buldun mu o ayeti? Geçen derste bunu, sohbette bunu aslında
Üzerinize temiz su dökeceğim, arınacaksınız. Sizi bütün kirliliklerinizden ve putlarınızdan arındıracağım. Size yeni bir ruh, yürek verecek ve içinize yeni bir ruh koyacağım.
Şimdi bunu ezber kaçıncı ayette bu? 36, 24.
36, 24, 25.
Ezekiel 36, 24, 25'te üzerinize temiz su dökeceğim diyor.
24, 25.
Sonra
Sizi bütün kirliliklerinizden ve putlarınızdan arındıracağım.
şimdi burada bu şu demek, kirlilik ve put, yani benim hedefi vuramadığım yaşam sisteminden sizi kurtaracağım diyor. Tabii burada Tanrı'nın bizi kurtarması demek aynı zamanda bizim adım atmamız demek. Bizim bir şey yapıyor, yüreğimizi açıyoruz. Mesih İsa'nın lütfu yüreğimize geliyor. Biz bir şey yapma durumundayız. Bunu da kabul etmemiz, yani bize bir hediye geldiği zaman, değil mi? Onu kabul etme durumumuz var. Burada temiz, yani kirliliklerinden temiz demek daha önce ne yaptınsa yaptı. Yani Mesih inancı aslında bize Mesih talebeliği yepyeni bir sayfa verir. Yani okul öncesinde nasıl bazen hani çocuklara okuma yazma öğretiriz. Yani matematik öğretiriz, bir de seviniriz. Ama ilkokula başladığı anda çocuk öğretmen ne öğrendiğine bakmaz. Tekrar çubuk çizdirir. Temiz bir sayfa açar önüne. O temiz sayfayı hayatta çok kişi istiyor aslında. Yani burada filanca dine girmek, falanca mezhebe girmekten ziyade temiz sayfa arıyorum ben. Yeni başlamak istiyorum bir şey. Yani onu da burada Ezekiel'in ağzıyla Tanrı'nın söylediği, onu arayan, onu izleyene söylediği bu. Temiz kılacağım. Bir, ne demek bu? Benim daha önce hedefi vuramadıklarımdan beni temiz kılıyor, pak kılıyor. İki, putlarınızdan sizi azat edeceğim. Bu bizim değer verdiğimiz, put addettiğimiz. Bu evlilik olabilir, para olabilir, iş olabilir, aile olabilir, kendi hayatım olabilir, egom olabilir. Bunlardan arındıracağım diyor. Yani adeta suya girip çıkma, Veyahut da işte farklı uygulamaları var vaftizin. Çünkü buradaki uygulanan kelimeler, mesela üstünüze temiz su dökeceğim. Biz su döküyoruz bazen. Ama bu demek değil ki denizde vaftizi kabul etmiyoruz demek değil. Bazı kiliselerde Musa bereketlemek için kurban kanına batırıp serptiği için bazı kiliseler serpme, yani çünkü sembol bunlar aynı zamanda. Yani yoksa o su seni temizlemiyor. Yani istediğin kadar gir çık. Orayla alakalı bir şey değil ama kullanabilir. Yani üç çeşidi de vaftizin yapılabilir. İsteyen istediği şekliyle, alıştığı şekliyle yapabilir. Bunun üzerinde tartışma çalışmaları yapanlar var. Bence esas olan ruhu beni putlarımdan, beni hedefi vuramamaktan kurtaracak mı? Tanrı, evet kurtaracak. Mesih'i lütuf olarak sunuyor. Kalbime alıyorum. Kararlılıkla, yani kendim başaramadığım bir şeyi Mesih'le devam ediyorum. Onun içsel dönüşüm, değişim gücüyle. Güzel. Demek ki sakrament burada Mesih İsa'nın, Yahya ile kendisi de deneyimledi bunu. Kendi talebelerinin de bunu deneyimlediğini biliyoruz. Orada bir de ruhtan doğma var. Daha önce de söyledik. Bu ruhtan doğmak için yine farklı düşünceler olabilir kiliselerde ruhtan doğma. Ama Hezekiel diyor ki, ne diyor orada?
Size yeni bir yürek verecek, içinize yeni bir ruh koyacağım.
Bakın, yeni yürek, yeni ruh dediği şey.
İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak, size etten bir yürek vereceğim.
Yani bu ruhumu içinize koyacağım.
Ruhumu içinize koyacağım.
Yani demek ki bu iki aşama bir anda olan bir aşama olarak karşımıza geliyor. Yani nedir? Şöyle bir kavram. Ruhtan ve sudan doğmak dediğimiz kavram. Yani bu iki aşama vaftiz dediğimiz olguda, yani o suyun içinde olan bir şey değil. Zaten siz oraya gelene kadar ruhsallığınızda, yani Mesih'i kabulünüz, yeni doğuş almanız, yeni yaşama, yeni içsel aydınlanmaya gelmiş olmanızın belirtileri bunlar zaten. Bu belirtiler. O zaman bunu biz vaftizi birini vaftiz ederken ya da bu sembolizmayı yaşarken, yaşatırken biz aslında bütün bu peygamberliği de yerine getirmiş oluyoruz. Onun için Mesih İsa'nın Nikodim'e söylediği sözler, gece kendisini ziyaret eden Nikodim'e söylediği sözler bu. Yeniden doğmadıkça yani bir yere gidemezsiniz. Aslında ruhsal, manevi kalkınma, falanca din filanca dine girmek bunu gerçekleştirmiyor. Mesih'le sizin ayağa kalkmanız demek, kararlı bir şekilde yeniden doğuşu kale almanız gerek. Bunu söylemeye çalışıyorum. Buraya kadar sorusu olan var mı? Varsa yapalım.
Gayet net.
Değil mi? Yani burada aslında bütün dünya içselliğinin anlamaya çalıştığı bir şeyi Mesih bize söylemiş oluyor yani bir anlamda.
Yani.
Şimdi